Zehracığım, kertenkele kaçtıktan sonra seni hiç aradı mı?
Yok, aramadı.
Nerede olduğunu bilmiyorsun yani.
Nereden bilebilirim Semihciğim? Zaten Ziya Sokrat'a bıçağı kimin verdiğini bulmadan ortaya çıkmaz ki.
Hayatım umarım bir an önce bulunur da o kişi Ziya aklanır değil mi?
Sokrat'a bıçağı veren bu evden birisi Semih. Lütfen hiç kimse bir yere kaybolmasın. Akşam sorguya çekeceğim hepinizi.
Ya Melis'i gören oldu mu?
Aa, o sabah bir yere çıktı ama ben tam bilmiyorum yani.
Allah Allah. Ya bana haber vermeden nereye gitti yine bu kız?
Tülin'cim nasılsın? Dün akşam bayağı kötüydün de o yüzden soruyorum.
Ay Semih ya. O hayaleti gördüm ya, o andan beri böyle hala elim ayağım titriyor. Ya gözümün önünden gitmiyor hayalet. Ay Semih, yani sen de bunu bile bile bana niye hatırlatıyorsun ya? Of.
Ay bir dakika, hayalet mi dediniz?
Evet, hayalet gördüm ama hiçbiri inanmıyor ki bana.
Yemin ediyorum dün gece ben de gördüm, aklım gitti resmen ya.
Daha dur. Hiçbir şey görmedin sen.
Bak, bak gördünüz mü? O da görmüş işte ya.
Tülin'cim hayalet değildir o. Hayal görmüşsündür sen.
Ay Semih, Semih Allah aşkına ya. Ben ne gördüğümü bilmiyor muyum? Hayalet gördüm, hayalet.